Merhaba, ben Rüveyda. Size Boşluk isimli eserimi betimleyeceğim. Yüze yüz santim ebatlarında dijital ortamda yapılan bu kolaj beyaz bir zeminde. Sağ ve solda boşluklar var. Zeminin alt kısmında bir insan omzu dikkat çekiyor. Bu gövdenin önünde sol alt kısımda gri renkte yıkılmış duvarlar var. Yerde molozlar, molozların üzerinde bir tahta merdiven var. Bu molozların hemen üst kısmından yukarıya doğru bir ağaç gövdesi yükseliyor. Dalları kuru, yaprak yok. Yıkılan duvarlar bir köşede sağlam kalmış. Sağa doğru sivrilerek uzayan tuğlalar görünüyor. Bu tuğlaların hemen arkasından sağa doğru kırılmış bir ağaç gövdesinin içindeki doku gibi bir şekil uzuyor. Bu şeklin arkasındaysa iki el dua eder gibi açılmış. Ellerin arkasında oymalı, ahşap çerçevesi olan bir ayna var. Eserin sağ alt kısmında ise bir su kütlesi var. Etrafında taşlar, suda yansımalar var. Resimdeki figürün sol omzunda taş merdivenler var. Basamaklar hafif sağa doğru yükseliyor. Merdivenin solunda yeşillikler var. Ahşap oymalı çerçeveli aynanın sol tarafı su dalgası gibi bir şekille çevrelenmiş. Sağ tarafında ise kıvrılmış bir yaprak sarıyor. En üstte beyaz ve lacivert kat kat desenler var. Onların da üzerinde dış çeperi siyah, içi krem renkli bir desen kıvrılarak çerçeveden taşıyor. Boşluk. Kaybedilen anıları, zihinleri, bedenleri, duyguları, şehri, yuvayı ve kendinizi geri almayı istemek ne kadar zordur bilir misiniz? Elinizden alınanlar yerini kocaman bir boşluğa bırakır. O açılan oyuğun içinde bazen süzülür, askıda durur, bazense nefessiz kalırsınız. Öfkeyle doldurmak çare değildir onu. Hüzünle sarıp sarmalamak da. En nihayetinde onun bir boşluk olduğunu ve yüzümüzün, ifadelerimizin her köşesini kapladığını biliriz. Bu kolajı depremde kaybettiğim her şeyin anısına yaptım. Yüzümdeki boşluğumu kapatmak isteyen ellerim bir gün hayatımı dönüştürecek, akışa bırakabilecek dileklere, dualara dönüşsün istedim. Her şey akar. İnsan, mekan, şehir, fikirler, duygular. Ben de o boşlukla beraber aksam gitsem, belki de kendimi götürebildiğim her yer evimdir.